Geleceğin kurtarıcısı mantar tohumu ve yetiştiricisi Olmak istiyorsanız birinci adımımız başlamıştır.
Ahmet var mı?
Pazarda mantarımızı alıyoruz. Yalnız mantar alırken dikkat edeceğimiz hususlardan biri iri olacak. Böyle olgunlaşmış ve iri olacak. Evet, adım 2'de görüşmek üzere. Geleceğin kurtarıcısı mantar yetiştiriciliği ve tohumu öğrenmek istiyorsanız birinci adımımız başlamıştır. Mantar pazardan alırken dikkat edeceğiniz hususlardan biri de mantarımız olgunlaşmış ve iri olacak. İkinci adımda görüşmek üzere. İkinci adımda tohum nasıl elde ederiz? Böyle bir tepsi alıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi el peçetesi ama paketiniz kapalı olacak. Ben yeni açtım. Bu da kolonya. Kolonyayla bir güzel steril ettim. Ellerimi de steril ettim. Ve peçetemizi bu şekilde tepsimizin içine diziyoruz. Üzerine şöyle kuyruğunu koparıyoruz. Mantarımızı bu şekilde çeviriyoruz. Bu yöntemle kestane mantarı, kültür mantarı, kısaca şapkalı mantarları bu şekilde tohumunu alıyoruz. 5 gün boyunca bekleteceğiz. Sporlarımız peçetemize geçmiş olacak. Üçüncü adımda görüşmek üzere. Üçüncü adımda mantar tohum besiyerimizi hazırlıyoruz. Bu besiyerimiz Türkiye'de ve dünyada bir ilktir. Bunu da biz sizlere sunduk. İnşallah sizler de rahat bir şekilde bununla tohumunuzu elde edersiniz. Malzemelerimiz, kaynayan suyumuz 2 litredir. Suyumuz kaynadıktan sonra içine 4 kaşık, bu şekilde 4 kaşık şeker ilave ettik. Yumurta kartonlarımızı ilave ettik. Yumurta kartonlarımız yarım saat böyle suyumuzun içinde kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kapatıp soğuduktan sonra elimizle hafif bir şekilde sıkıp süzgecimize alacağız. Dördüncü adımda görüşmek üzere. Mantar tohum besiyerimizi süzgecimize aldık soğuduktan sonra. Yalnız çok sıkmadık. Dikkat edin, hafif sıktık. Şimdi kavanozlarımıza alıyoruz bu şekilde. Kavanozlarımızı aldıktan sonra böyle kaşığımızla düzeltiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde düzeltiyoruz. Ve üzerine alüminyum folyo yapıyoruz. Bu çalışmalar tarımı kalkındırma çalışmalarıdır. Eğer sizler bu adımları öğrenirseniz çok iyi birer mantar tohumcusu ve yetiştiricisi olacaksınız. Hem kendinize hem ülkemize katkı sağlayacaksınız. Beşinci adımda görüşmek üzere.
Geleceğin kurtarıcısı mantar tohum besiyerimizi fırınımızda steril ediyoruz. 200 derecede ısıttığımız fırınımızda 5 dakika bekleteceğiz ve çıkaracağız. Fazla bekletmiyoruz, 5 dakika. Mantar tohum besiyerimiz soğuduktan sonra mantar sporlarımızı mantar tohum besiyerimizin üzerine taşıyacağız. Bu size gösterdiğimiz bilgiler altın değerindendir. Sizler de bunu kavrayıp öğrenirseniz çok iyi birer mantar tohumcusu ve yetiştiricisi olacaksınız. 6. adımda görüşmek üzere. 6. adımda cımbızımızla bu şekilde peçetedeki sporlarımızı alıyoruz. Şuna bakar mısınız? Anlatmaya gerek yok. Ve tohum besiyerimizin üzerine ilave ediyoruz. Böyle bir kaşık yardımıyla da ucuyla aşağı doğru iyice bastırıyoruz. Besiyerimiz de iyice bütünleşecek. Bu adımlar bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Sarımı nasıl olacak? Nasıl güçlü bir tohum haline gelecek? Üzerine tahıl nasıl ilave edilecek? Hepsini adım adım sizlere göstereceğiz. Bir de bu adımlar sizi değerli bir mantarın da tohumunu almasına vesile olacak. Hangi mantarımız derseniz tabii ki de kuzu göbeği mantarımız. Adımlarımızı takip edin. Bu adımlar altından değerli bilgileri sizlere sunuyor. 7. adımda görüşmek üzere.